Şimdi bu vatandaş ağacın tablası şuradan ayağımla gösterdiğim yerden çıkan dal şu. Bu takozdu, üstü kuruydu, ondan kestim, dal değildi.
Aşağı iniyor mu?
Hayır, işine bak. Buradan çıkması gerekirken ortadan bırakmış dal. Bu yana gitmiş ve bu yana gitmiş. İyi, tamam, güzel. Buradan da bir tane tablodan çıkan dal var. İyi. Bunu hadi buradan kökünden kes. Bu tarafa çıkan dal ağacın. Şimdi bakalım bu tarafa giden dala. Taç oluşturacak dala. Ne yapmış? Aa, amca dalın ucunu kesmiş. Dalı kesmiş, şahı bırakmış. Şah ne olmuş? Kendine göre dal olmuş. Bu şahın ağaca faydası olur mu? Olmaz. İyi. Buradan giden dal var. Hadi ortadan bıraktığı bu tarafa giden dal. Aa, bunun da ucunu kesmiş. Ne olmuş? Şahı bırakmış. Şah da olmuş. Şimdi ben bununla bunu kessem ağacın bu tarafı açık kalacak.
Biraz işim bitince bak bana bir.
Evet. Kes.
Buradan alacağım bunu.
Tamam. İçeridekini al, içeridekini üstten, çataldan. Çataldan, yukarıdan. İçeridekini. Heh. Tamam, incelerini al. Bırak.